Franken ölürse babası, yaşarsa bu kez kendisi senin peşine düşecek. Ona göre her iki durumda da hedef sensin. Belki kaçarım ama sen de benimle gelirsen her şey değişir. Yemin ederim, her şeyi yoluna koyacağım. Bana güven, olur mu? Şimdi anlat. Kim sıktı o kurşunu, oğlum? O Alkanlardan biri. Araz Alkan. Bu meseleyi daha fazla kan akmadan çözmemiz lazım. Sanki gerçekten umurundaymış gibi konuşma kadın. Hüküm çoktan verildi, geri dönüşü yok. Para mı istiyor? Hayır, parayla ilgisi yok. Peki o zaman ne istiyor? Sadece bir şey, tek bir şey istedim ondan. Ne istedin? Gitmememin gerçek sebebinin sen olduğunu biliyorsun. Eğer sen de onunla gidersen, belki ikna olurum. Senden vazgeçmek kolay değil. İçimde tuttuğum bütün korkulara rağmen seni orada bırakamam. Annem de kardeşlerim de bana emanet, biliyorum ama sen de öylesin. Aslı, Allah kahretsin. Ne biçim bir insansın sen? Biraz para verdim diye kendini anne mi zannettin? Sen misin onun annesi gerçekten? Bedir abi bunu duyunca şaşkınlıktan ne diyeceğini bilemeyecek. Melike'nin, Hülya'nın kızı olan Aslan'ın aynı zamanda ikizi olduğunu biliyorum artık. Bu sır yıllardır saklanmış ama saklananın da bir vakti var. Sonunda hepsi ortaya çıkıyor. Araz hala gitmedi. Kızımla birlikte gitmeye hazırlanıyorlar. Bu iş daha bitmedi. Herkes için yol ayrımı çok yakın. Sanki görünmez bir düğüm herkesi birbirine bağlamış gibi. Birinin aldığı nefes diğerinin kaderini değiştiriyor. Bir adım, bir söz, bir itiraf, hepsi yeni bir kapı açıyor. Şimdi karar verme zamanı. Ya geçmişin gölgesinde ezileceğiz ya da tüm bu oyunun karşısında dik duracağız. Ve biliyorum, bazı gerçekler açığa çıktığında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.